15 Temmuz'da düzenlenen darbe girişiminin ardından ilan edilen olağanüstü hal kapsamında 677 ve 678 sayılı iki yeni kanun hükmünde kararname yayımlandı. Bugün resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren kararnamede eski alay komutanı Bilal Güvenir de yer aldı. KHK ile TSK'dan ihraç edilen 1988 kişi arasında eski Düzce Jandarma Alay Komutanı Bilal Güvenir'in de adı geçerken, 8 Kasım tarihinde Düzce Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınan Güvenir'in sorgusu devam ediyor. OHAL kapsamında ayrıca emniyetten 7586 kişi ihraç edildi. Kamu kurumlarında görevli 5434 kişi görevden uzaklaştırıldı. Bazı kamu kurum ve kuruluşlarından daha önce ihraç edilen 157 kişi mesleğe iade edildi. 375 dernek, 9 basın yayın kuruluşu ve 19 özel sağlık kuruluşu kapatıldı.